Karadağ'ın gözbebeği Budva'dayız. Adriyatik kıyısındaki bu şehir hem masmavi sahilleri hem de taş sokaklı tarihi yapılarıyla insanın içini kıpır kıpır yapıyor. Güneşin altında parlayan sokaklar yüzyılların hikayelerini fısıldıyor adeta. Şimdi Old Town'a giriyoruz. Burası Budva'nın kalbi. Kalın taş surlarla çevrili bu bölge iki bin beş yüz yıllık geçmişiyle Akdeniz'in en eski yerleşimlerinden biri. Old Town'da Venedik mimarisinden izler taşıyan evler, taş sokaklar, dar geçitler ve keşfettikçe derinleşen tarihi bir ruh var. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki depremden sonra restore edilen yapılar bugün hala canlı bir açık hava müzesi gibi. Old Town'a yürüyerek veya araçla çok rahat ulaşılabiliyor. Yakın çevresinde birçok ücretli otopark mevcut. Özellikle sabah saatlerinde boş yer bulmak daha kolay. Arabanı park ettin mi kendini zaman tünelinde gibi hissediyorsun. İçeri girdiğinde karşına ilk çıkan yapılardan biri on yedinci yüzyıldan kalma Saint Ivan Kilisesi. Gotik ve barok mimarinin birleştiği bu yapı dikkat çekici vitraylarıyla göz kamaştırıyor. Hemen yanında Santa Maria in Punta Kilisesi var. Bu küçük ama çok eski yapı sekiz yüz kırk yılında inşa edilmiş. Az ileride Bizans tarzında inşa edilmiş Holy Trinity Ortodoks Kilisesi yükseliyor. bin sekiz yüz dört yılında yapılmış bu yapı renkli kubbesiyle adeta Old Town'un simgelerinden biri. Ayrıca Saint Sava Kilisesi de on ikinci yüzyıldan kalma önemli bir Ortodoks mabedi olarak burada yer alıyor. Ve şimdi deniz zamanı. Budva'daki günümüzü plajda tamamlıyoruz. Şehir merkezine sadece birkaç dakika uzaklıktaki Crvena Stijena plajındayız. Burası kayaların arasında doğal oyuklarla oluşmuş eşsiz bir koy. En güzeli de şu, park ücreti yok, doğal gölgelik alanlar var ve su tertemiz. Ayrıca Sveti Stefan plajına da oldukça yakın bir konumda. Sessiz, huzurlu ve Instagram'lık. İşte böylece tarih ve denizin iç içe geçtiği Budva'daki kısa ama dopdolu gezimizi tamamlıyoruz.